Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
Pusat'ta yani benle hırsızlık yapıyoruz.
evet evet hırsızlık yapıyoruz.
Bu arada polisler peşimizde.
Normal insan gibi yaşıyoruz.
Biz gidelim.
Yoksa polislerden kurtulduk biz.
Banka önümüzde, oraya soygun yaptık. Şimdi evlere soygun yapacağız.
Burası gel bir ben bu evi, sen de şu öndeki evi.
Tamam.
Tamam. Bu arada arkadaşlar bu elimdeki silah tekte öldürüyor herkesi.
Evlerin kapısını kırabilecek misin?
Burada bir şey yok. Bu arada bu camları kırabiliyor şöyle.
Eller, e,
Pusat ben burayı soydum, para falan çıkmadı.
eller havaya.
Eller havaya.
Birilerini öldürdüm. Eris silah sesleri duyuldu. Polisler geliyor. Bir yerden çıkmam lazım.
Ne? Polisler mi? Tamam.
Bir yerden çıktım ben.
Çıktım çıktım ben çıktım. Ben siteden çıkıyorum. Hatta siteden çıkma Pusat. Sitede saklan bak. Ben suyun içine saklandım. Tamam.
İçeriye girelim. Burada bir yerde olmalılar.
Burada bir yerde olmalılar. Pusat arayın, Pusat arayın. Aa, aa. Pusat sen polisleri mi öldürdün?
Evet.
Tamam.
Evin camı kırık. Kaçıyorum. Eris kırtasiyelerde çok para olur.
Kırtasiye neresi ki?
Şu marketin olduğu pazar.
Tamam.
Pazarda biraz burası neresi?
Herkes ayrılsın, tamam mı?
Pizzacı.
Ben sana ışınlanıyorum.
Pizzacı.
Pizzacı mı?
Evet, pizzacılar e, yüz falan kazanıyor pizza.
Allah'ım al al al. Öldürdüm. Oo, oo.
Paralar çıktı.
Malzemeler. Başka para yok mu? Para. Tamam, bu kadar kazandık galiba.
Pizzacılar çok zenginmiş demek ki.
Gel şuraya bakalım, şuraya şuraya. Of, bayağı kazandım.
Burası bu arada benim.
Tamam, bayağı bir kazandık. Pusat gel, Pusat gel. Gel. Heh, çık oradan. Aa. Hı. Tamam. Polisler peşimizde değil değil mi? Bakayım şurada bir şey var mı?
Evet.
Ee, sandığı açamıyorum.
Shop, shop'a, shop'a gidelim. Shop'ta var mıdır?
Bakalım bu shop mu? Evet, shop.
Shop'ta yok.
Gel bir bakalım.
Orada.
Burada ne yazıyor? No, ne? New Homes.
Edis.
Yeni evler. Yeni evler, yeni evler.
Bayağı para kazandık. Edis. Neden?
Pusat buraya gelmen lazım.
Neden polis arabasının sesi geliyor? Galiba yaklaştılar.
Pusat geliyor. Gel.
Ah!
Ne oldu?
Vurul, vurulacaktım.
Vuruyorum, vuruyorum.
Mermi çok yanından geçti.
Son mermi dolduruyorum.
Bu tekli öldüren sniper.
Şurada bir adam var sanki, onu vurdum.
Bu arkadaşlar tekli öldüren sniper.
O tek de öldürmüyor galiba.
Ama çok güçlü.
Bak.
Altın elma ya da zırhsızları tekli öldürüyor.
Bakayım. Bakayım. Ha, onu mu?
Evet.
Bir deneyeyim. Bende o silahtan yok. Bana vur bir.
Aa.
Çok iyi. Arabayla yanıma gel. Heh.
Arabayla geldim.
Biz şakacıktan ışınlanmaya arabayla gelmek diyoruz.
Evet. Bu arada arkadaşlar şakacıktan polisler falan var.
Kim bilmiyor.
Derken okul. Okul var. Okula gidelim. Okula gidelim.
Ama çocukları öldürmeyelim yoksa çok kötü bir hapis cezası yeriz.
Yapmak zorundayız.
SWAT bile gelir.
Yapmak zorundayız.
Ediz biz seri katil değiliz.
Biz seri katil olmamız lazım. Pusat maske taktım. Maske taktım.
Benim askerlik
Tamam. Pusat o zaman sen ne yapacaksın biliyor musun? Aa, sen ne yapacaksın biliyor musun? Şimdi ben arkadaşlar Pusat'tan ayrılıyorum. Ben Pusat'ı görevini söyleyeceğim. Pusat e, beni şeyde bekleyecek. Şu anda gidiyorum. Pusat'tan ayrıldım. Tamam. Heh, Pusat teşekkür ederim. Pusat gel okula girelim.
Benim işim ne?
Pusat sen şeyde bekleyeceksin. Okulun kenarında bana da koy. Orada siz Pusat'ı duymuyorsunuz. Gel girek girek. Pusat sen dışarıda bekle. Ben maske taktım ya. Tamam. Living Quarters. Bilmiyorum. Ha üst kat diye bir şey. Tamam. Şu an teneffüs değil arkadaşlar şu an.
Polisler geliyor.
Pusat diyor ki polisler geliyor.
Ay.
Pusat polisleri vur, polisleri vur.
İzleyicilere söyle şey.
Evet Pusat, Pusat bir şey diyor.
Teneffüs olmadan hemen bitirelim şu işi.
Ne?
Teneffüs olmadan hemen bitirelim şu işi.
Pusat izleyicilere demesini istiyor ki teneffüs olmadan bitirelim şu işi. Pusat şu anda ben de sınıfları buluyorum.
Okul işi zordur. Öğretmenliğin. Oha, müdürde silah var. Müdürde silah var. Allah.
Pusat.
Ya.
Burası itfaiyeci yeriymiş. Okul sandık.
Ama burada şeyler var. Dur. Burada para olabilir mi?
Eşyalar. Mel. Burası kırta şey, burası süpermarket. A V M yani. Tamam. Şurada insanlar var. Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm. İnsanları öldürdüm. Tamam, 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 tamam. Pusat gel, Pusat gel, Pusat gel. Öldür, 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 öldür. Camları kır, camları kır, camları kır. Burada kamp malzemeleri falan var.
Sandıkları aç.
Vur, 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 vur. Yok et burayı, yok et, yok et, yok et.
Ben sandıkları arıyorum.
Tamam, tamam, tamam. Tamam abi çok iyi. Tamam. Bu ne? <gasps> Altın elma, altın elma. Lan niye gelmedi? O!
Oo, bunlar ne iksiri? Görünmezlik iksiri bu mu? Suda nefes.
Ediz, Ediz para buldum, para buldum, para buldum.
Bir saniye. Görünmezlik sekiz dakika.
Bir altmış dörtlük zümrüt buldum. Çabuk gel.
Ne?
Evet, çabuk gel sana vereyim.
Neredesin? Geldim.
Bak.
Oha.
Bir altmış dört.
Oha. Pusat.
Sandıktan çıktı.
Pusat şimdi sen burayı soymaya devam et, tamam mı? Ben bir yer bulacağım ve oraya görünmez şekilde geleceğim. Bütün eşyaları alıp çıkacağım. Şimdi orası ne olsun? Bura ne lan? Burası hastane mi?
Oha! Özel altın elma.
Bir saniye. Maskeyi de çıkartayım. Tamam arkadaşlar, şimdi giriyoruz.
Özel alt, altın avuç. Altın karpuz.
Buraya bakıyorum.
Evet, buralardan bir şey çıkmadı. Burası şok. Özel şok.
Bura ne? Tamam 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 tamam.
Ediz benim işim bitti.
Şu anda gözükmüyorum.
Sandıktan
Ben şu anda görünmezim.
Sandığın içinden altın elma çıktı.
Pusat bu arada çok şeyler bulmuş. Şu anda Pusat'ı duymuyorsunuz hala. Bu ne? Dur, insanlar var. Vur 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 vur. Tamam, öldürdüm. Camlardan çıkıyorum ben. Tam ofis şeyi buldum. Petrol. Ne oluyor Pusat? <laughs> Diye bir şey söylüyorsun. Hey, Ermenistan bayrağını sandım.
Sıkıştım da olacak ama. Ermenistan bayrağı olsaydı üstüne uçardı.
Bu ne? Bu balkabalar ne için? Pusat diyor ki Ermenistan bayrağı olsa üst, üstüne uçardım.
Ermenistan seviyorum.
Görünmezlik. Bu ne? Gitti. <gasps> Büyülü altın elma. Bir saniye, bunu nasıl alabilirim? Ee, hayır. O zaman şunu kırarak yapabilirim galiba.
Burada zümrütten, zümrüt bloklarından oluşmuş bir yer var.
Şunu kıracağım ve onları alacağım. Ha? Bir saniye. Ha yo, öyle bir şey olmuyor. Benim görünmezliğim neden bitmiyor? Arkadaşlar bizim yeni bir yer bulmamız lazım. Oha, oraya çıkmam lazım, bir saniye. Tamam tamam tamam. Koş, oraya benim çıkmam lazım. Oha oha oha. Benim bloğum yok mu ya? Yok.
Sana ışınlanıyorum. Biz burada yanıma gel.
Bir saniye Pusat, yanıma gel diyor Pusat. Pusat üzgünüm. Ha Pusat, bloğun yok mu senin?
Var.
Var diyor.
otuz beş tane.
Hatta ben Pusat'ın yanına gidiyorum. Geldim Pusat ses.
Merhaba. Merhaba diye ses ver derim. Ben de bir söz söyledim. Merhaba.
Bloğu koysana, çıkalım buraya.
Ha, buraya mı? Tamam.
Pusat bana o blokları versene.
Dur.
Üstünde şey var. Ver o bana blokları.
otuz bir tane var.
Sadece.
Evet.
Oha, ne ara o kadar çok kullandık ya. Pusat sen bana altmış dört zümrütü bundan mı çıkarttın verdin?
Burada bir yer var. Buraya gireceğim ben. Abi sabahtan beri soygun yapmıyoruz.
Silahımı doldurdum.
Biraz evlere soygun yapalım. Gel ya.
Soygun yapıyorum zaten.
Ne, nereye?
Buraya.
Hadi evlere yapalım.
Evlerde çok olmuyor. Oha, bura ne?
Ben bankaya gidiyorum. Belki orada para bulabilirim.
Tam en üst kata girdim.
Ben bankaya gidiyorum. Aa, burası neresi? Şurayı bir kontrol edeyim. Burası neresi?
Kır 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 kır. Kırıldı.
Burada eğlence alanı var. Ama odunla kapatılmış.
Hayır. Aa. Rüya mıydı ya? Ben niye bahçedeyim abi? Şaka şaka, rüya değildi. Burası arkadaşlar benim evim. Şöyle Dream House. Ee, fırın niye açık?
Ediz Dream'e aşık arkadaşlar. Çok seviyor.
Lütfen. Bir daha duymayayım.
Ediz ama çok seviyor, anlaşılıyor.
Aşık ne demek lan? Kız mı o?
Ah, oyuna birisi katıldı.
Ya hey hey.
He. Ben de birisi katıldı sandım oğlum. Aa, burada bir orman var.
Neyse.
Burada para çıkar mı acaba? Çıkmıyor.
O televizyon var, televizyon var. Bu arada arkadaşlar videomuz bitecek. Sen şunu alayım. Şunu geri koyduktan sonra video bitecek. Eğer o dünya çıkarsa video bitiyor. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadar. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada eğer elli aboneyi geçmemiz lazım ama eğer abone gelmezse bak gerçekten video çekmem arkadaşlar. Ah, Ediz zaten video çeker dayanamaz.
Diyorsanız abone olun. Öyle yaparım tabi.
Arkadaşlar size abone olun demiştim ya, o zaman otuz abonelerde falandı, kırk olduk.
Evet. Evet.
Artık parti bölümündeki level run'ı da çeker miyiz?
Çekeriz.
Parti bölümünde çeker miyiz?
Evet.
Arkadaşlar yeni bölüm geliyor. Eğer biraz daha abone olursanız Ediz'in gerçek yüzünü görebilirsiniz.
Evet.
Ama çok abone, o kadar abone olacaksınız ki. Yani binlere gelmesi lazım, değil mi?
Evet. Yo, binler değil. Bir milyon. Bir milyon abonede yüzümü gösteriyorum.
Aynı Alex gibi. <laughs> Sınırlı Alex.
Ama ama eğer e, yani yorumlara Edi abi sevenler ve kırklarda ellilerde yorumlar gelirse çok sevinirim ve artık yüzümü göstererek video çekerim.
Bizim bizim en sevdiğimiz şey yorum ve abone. Bu kadar.
Evet. Yani like çok önemli değil ama like da verin. Ve izleyin videolarımızı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakın eğer abone olmazsanız YouTube'u YouTube'u bırakırım. Bu çok kötü bir şey. İstemiyorum. Ve görüşürüz. Bay bay.